Bugün Hiperbarik Oksijen Tedavi Merkezimizdeyiz. Bu merkezimiz tabii ki daha önce kurulmuştu ama geçen sene e, biz bir revizyona girdik. Hem cihazımızın kapasitesini arttırdık, hem büyüttük, hem de imkanlarını arttırdık. E, artık e, anestezili işlemler daha güvenli yapılabilecek bu merkezimizde entübeli hastalarda. Hem de e, diğer bütün hastalarımızın e, tedavi erişimini kolaylaştıracak bir sürü düzenleme ile beraber güzel bir merkeze dönüştü. E, bu cihaz neden önemli, bu merkez neden önemli? Özellikle bizim yöremizde ha, soba zehirlenmeleri, soba kullanımı e, çok yaygın olduğu için soba zehirlenmelerine bağlı özellikle kış aylarında ciddi başvuru oluyor. E, bu cihazımızla tedavi edildiğinde ölüm dahil tüm riskler bu hastalarda azalıyor. Onun için bizim için özellikle acil vakalarda soba zehirlenmelerinde olmazsa olmaz. Sadece ilimiz için değil, çevre iller için de önemli. Çevre illerimizde, bize sınır olan illerimizde bu cihaz yok. Oralarda da herhangi bir zehirlenme olduğunda bu hastalar bize taşınıyor. Bunun yanında ani gelişen görme kayıpları, işitme kayıpları, bunlar acil endikasyonları oluşturuyor. Normal hastalarda da özellikle kronik yarası olan, şeker hastalığına bağlı yara gelişen, ayaklarında yara gelişen, iyileşmeyen yaralarda biz sıklıkla kullanmaktayız.
Bu klinik özellikle sadece Van ili için değil, bölge için çok kritik bir tedavi. Çünkü özellikle kış aylarında çok çetin ve soğuk bir coğrafyada soba zehirlenmeleri oldukça sık görülüyor ve bizim de kış aylarında en çok aldığımız hasta grubu bu grup oluyor.